Merhaba arkadaşlar, Pınarın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu iğne oyasının sağa çevrilmiş halini anlatmaya çalışacağım. Şu şekilde. Umarım faydalı bir anlatım olur sizlere. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Modelimin yapımına geçiyorum. 4 zincir çekiyorum. Ve zincirli yuvama bir sık iğne yaptım. Tekrar 4 zincir çektim. Tersini çevirip yaptığım zincirli yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 4 zincir, tekrar 8 zincir çekiyorum. Ve ön kısmını çevirip dibindeki zincirli yuvama bir sık iğne yaptım. 3 zincir çektim. Dibindeki zincirli yuvama battım. Tekrar aynı işlemle devam ediyorum. Diğer yuvama bir sık iğne yaptım. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Toplam 4 zincirli yuva yaptım. 8 zincir çektim ve tekrar tersini çevirdim. İkinci zincirli yuvama bir sık iğne yaptım. Tekrar bir zincir çektim ve ön kısmını çevirdim. Yaptığım yuvaya bir sık iğne yaptım. Tekrar 8 zincir çektim ve yuvama bir sık iğne yaptım. 6 zincir çektim. Tekrar tersini çevirdim. Bir sık iğne yaptım. Tekrar 9 zincir çektim ve yuvama bir sık iğne yapıyorum. Aynı şekilde dibine 3 tane daha yapıyorum arkadaşlar.
8 zincir çektim. Tekrar yuvama bir sık iğne yapıyorum. 6 zincir çektim, tersini çevirdim ve zincirle yuvama bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 9 zincir çekiyorum. Tekrar ön kısmını çevirdim ve yuvama bir sık iğne yapıyorum. İkincisi de bitti. Aynı şekilde devam ediyorum. 8 zincir çekip bir yuva yaptım. Tekrar 6 zincir çekip tersini çevirip zincirli yuvama bir sık iğne yaptım. 9 zincir çekiyorum. Tekrar ön kısmını çevirdim ve yuvamın içine bir sık iğne yapıyorum. Alt kısmındaki zincirli yuvama bir sık iğne yaparak devam ediyorum. Tekrar 3 zincir çektim. Dibindeki zincirli yuvaya sık iğne yaptım. 2 yuva daha oluşturuyorum arkadaşlar. Aynı şekilde 3 zincir çektim. Bir sık iğne. Toplam 3 zincirli yuva yaptım. Tekrar 5 zincir çektim. Dibindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yaptım. 4 zincir çektim. Tersini çevirip zincirli yuvama bir sık iğne yaptım. Tekrar 8 zincir çektim. Dibindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yaptım. 5 zincir çektim. Dibindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yaptım. Tekrar 4 zincir çektim. Zincirli yuvama bir sık iğne yapıyorum. 8 zincir çektim. Ön kısmını çevirip dibindeki zincirli yuvama bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Tekrar bir zincir çektim ve ipimi yakıyorum. Yeşil kısmı bitti. Üst kısmındaki çiçeğime başlıyorum. Yavru ağzı ipimi aldım. 2 zincir çektim ve modelimin tersini çevirdim. Üçüncü yaprağıma bir sık iğne ile başlıyorum. 9 zincir çektim. Tekrar diğer yaprağıma bir sık iğne yaptım. 3 zincir çektim, tersini çevirdim ve bir trabzanla devam ediyorum. Tekrar milimin üzerine iki kez ipimi doladım. Yuvamın içine batıp çıktım. Milime ipimden 3 kez çıkarıyorum. Tekrar 3 kez ipimi milime doladım. Yuvama batıp çıktım. 4 kez milime ipimden çıkarıyorum. Tekrar 4 kez milimin üzerine ipimi sardım. Yuvama batıp çıktım. Milime ipimden 5 kez çıkarıyorum. Artırma işlemiyle devam ediyorum arkadaşlar. Aynı şekilde tekrar milime ipimi 4 kez doladım. Yuvama batıp çıktım. Milime ipimden 5 kez çıkarıyorum. Aynı şekilde 3 zincir çektim ve sonuncu trabzanıma sık iğne işlemiyle devam ediyorum. Dolana dek sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar yuvamın içine bir sık iğne yapıyorum. İlk yaprağım oluştu arkadaşlar. Dibine tekrar aynı şekilde iki yaprak daha yapıyorum. 3 zincir çektim. Milimin üzerine bir kez doladım. İki kez çıkardım. Tekrar iki kez dolayıp yuvamın içine batıp çıktım. 3 kez milime ipimden çıkarıyorum. Tekrar 3 kez milime ipimi doladım. Yuvama batıp çıktım. 4 kez milime ipimden çıkarıyorum. Tekrar 4 kez ipimi milime doladım. Yuvama batıp çıktım. 5 kez milime ipimden çıkarıyorum. Ve sonuncu trabzanımı yapıyorum. 4 kez milime ipimi doladım. Tekrar yuvama batıp çıktım. Milime ipimden 5 kez çıkarıyorum. Tekrar 3 zincir çektim. Sonuncu trabzanıma sık iğne işlemiyle devam ediyorum. İçi dolana dek sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Yuvama ipimi bir sık iğne yaptım. İkinci yaprağım da oluştu ve sonuncu yaprağıma geçiş yapıyorum. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Arttırma işlemiyle devam ediyoruz arkadaşlar.
Üçüncü yaprağım da bitti. Tekrar yuvama bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim ve ipimi yakıyorum. Çiçeğim bitti arkadaşlar. Ara süslere geçiş yapıyorum. Sarı ipimi aldım. 2 zincir çektim. Ve kuyumcu kafesime bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 4 zincir çektim. İpimi 2 kez milime dolayıp zincirli yuvama batıp çıktım. Tekrar milimi ipimden 3 kez çıkarıyorum. Tekrar dibine 3 kez ipimi milime doladım ve yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden 4 kez çıkarıyorum. 3 zincir çektim. Son yaptığım trabzana sık iğnemi yaptım ve içi dolana dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum arkadaşlar. Tekrar zincirli yuvama bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim ve ipimi yakıyorum. Bu şekilde oldu. Dibine aynı şekilde diğer süslerimi de yapıp geliyorum arkadaşlar. Diğer süsleri de yaptım arkadaşlar. Modelim bu şekilde oldu.
İğne hali ve tığ hali arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. İstek modellerinizi Pınarın Tığ Oyaları Instagram sayfamdan iletebilirsiniz arkadaşlar. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.